Bununla beraber farklı yerlerinde de yine kurşunlar var. Onları çıkartma gereği duymadık. Bu arkadaş geldiği zaman vurulmuş bir şekilde geldi. Geldiğinde gebeydi. Gerekli röntgenleri çektikten, muayeneleri yaptıktan sonra yakın mesafeden kurşunlanmış olduğunu gördük. Aynı şekilde röntgende de bu kurşunların omuriliğin içine saplandığını, vücudun belli başlı yerlerde saplandığını gördük. Omuriliğindeki çıkartmamızın ilk baştaki sebebi şuydu. Oradaki sinire baskı yaptığı sürece bu arkadaş arka ayakları felç bir şekilde kalacaktı. Acil bir operasyonu aldık. Omuriliğin içindeki yaklaşık 2-3 saat süren operasyonda omuriliğin içindeki kurşunu bulduk. Onu oradan çıkardık. Omuriliğin etrafındaki kemik dokusunu serbestleştirerek oradaki sinirin baskısından kurtardık. Sonra annesinin yanına geri koyduk arkadaşın. Bir hafta kadar fizik tedavi uyguladık arkadaşa ama bir ayakta felç olduğunu gördük. Bir ayağında hiç his yoktu. O ayakla birlikte kuyruğu amputasyonuna karar verdik. Ayakla kuyruğun amputesini yaptık. Geri kalan ayakla da yine aynı şekilde fizik tedavimiz sürüyor. Fizik tedavide lazer, yürütme egzersizleri yapıyoruz. Şu an ilk geldiği duruma göre çok iyi ama hala uzun bir süre tedavi görmesi gerekecek. Yavruların sağlığı çok iyi. Sadece bir tanesini kaybettik. O da muhtemelen aldığı kurşun etkisinden kaynaklı olabilir. Onun dışında genel durumumuzu bu şekilde takip ediyoruz.